Geçen hafta başıma bir şey geldi. Sizin de yorumunuzu almak istiyorum. Çünkü e, aslında ilk başta ne yapacağımı bilemedim. Şimdi benim sınıfta ikizler var. Onlardan bir tanesinin elinde sigara yakaladım. Sonra düşündüm, ne yapacağımı pek bilemedim. E, ters psikoloji uygulayayım dedim ve e, gel diye çağırdım ve ona sigara verdim. Şimdi bir taraftan da korktum çünkü ters teper diye ama şunu düşündüm. Bu çocuk bu sigarayı benim önümde içerse e, midesi bulanır, işte o acı tat gelir, kekremsi tat ve bir şekilde nefret eder ve bırakır. Bir haftadır gözlemliyorum. E, bakıyorum hiçbir sigaranın esamesi okunmuyor. Ama bir taraftan da korktum açıkçası. Ya teşvik etmiş olursam ya işte çocuk içerse diye. Ya İnşallah olmaz ama şimdilik gördüğüm sanki işe yaramış gibi. Ne dersiniz?
İçmek isteyen elbette içer, içmemesini de sağlamak mümkün olabilir. Bu tabii tek başına işte okulla, okul boyutu içerisinde düşünülecek, değerlendirilecek bir konu değil.
Ben bir sigara içeyim. <laughs> Devam ederken muhabbete.
Burjuva değil, büyük burjuva çok hem de. Mesela bu çok zengin olanlar büyük burjuva. Az zengin olanlar da küçük burjuva diyorlar. Biz, biz hiç zengin değiliz diye havuzumuz bile yok diye. Biz hiç burjuvayız. Biz de burjuvayız. Bu havuza girilecek nokta. Anladın mı? Fırlama Zeki. Bu havuza girilecek nokta. Girilecek, fırlama Zeki. O zaman şey gördüm orada, orada bebek gibi çocukların havuzuna girdi. Dedim sana şeker erik dalı oynadık yerinde. Hatırlıyor musun? Görüşürüz. Oğlum bu havuza girilmez.
Heh, geldiniz mi?
Anne çok yorgunum. Anne çok açım.
Dur, dur, dur. Ayakkabılarınızı çıkarmayın. Dur, iki dakika durun.
Anne lütfen beni bakkala gönderme anne.
Bir şey vereceğim, öğretmen hanıma götüreceksin.
Hayır anne ya, anne ya.
Dur. Heh.
Anne olmaz anne.
Bak bunu yaptım. Bunu git öğretmen hanıma götürün, tamam mı?
Tamam.
Hadi çabuk.
Of ya.
Dökmeden götür. Yavaş. Mirhat yavaş ol oğlum. Dökme.
Olay, olay, olay. Alişan ve Buse Varol'un düğününün perde arkasında neler yaşandı? Bu haber başka yerde yok. Alişan Berkay'ı neden bir kalemde sildi? Alişan ve Buse Varol'un dillere destan düğününün yan
To, tevşo mevşo. elli tane adamı gece gündüz izletiyor ya. Antrifin ton tantin ton.
Antrvin, tontinton, vantrimiton, minton, ton.
Yok öyle değil. Yok yok ablası denesin hele.
Antrifinton tantinton.
İşte budur alkış bak.
Antriton, tintinton.
Bravo ya.